Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel iki tane tarif yapacağız. Birincisi midye börek tarifi olacak. Diğer ikincisi de buzluk böreği tarifi. Biliyorsunuz Ramazan ayı yaklaştı. Bir hafta sonra Ramazan-ı Şerif'te olacağız inşallah. Şimdi bu güzel böreklerimizi sizlerle birlikte yapalım. Ve daha sonra da bunları buzluğumuza kaldıracağız. Çünkü acil bir misafir geldiğinde, canınız börek çektiğinde ve o gün halsiz olursunuz, yapamazsınız. Yani ben öyle oluyorum. O yüzden böyle buzluğuma yapıp Ramazan öncesi koyuyorum. Çok rahat oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi gelin birlikte böreğimize başlayalım. Midye börek için bana gerekli olacaklar: bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt. Benim yoğurdum biraz sulanmıştı, o yüzden böyle sulu olarak koyuyorum. Bir adet yumurta. Şimdi bunları güzelce çırpıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sosumu güzelce çırptım. Burada da peynirli, dereotlu bir iç harç hazırladım. Yine dereotum buzluğumda vardı. Onu da böyle kenara alıyorum ve şimdi yufkalarımızın kesim aşamasına geçelim. Benim burada beş adet yufkam var. Bunların hepsini aynı ölçüde üst üste açtım ve şöyle bir yufkayı dörde bölecek şekilde bölüyorum. Evet, şimdi yufkamızı dörde böldük. Şu sığmamış. İşte bir yufkanın tam bu boyutta olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hepsini bir kenara alalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi buraya bir tane yufkamı aldım. Şöyle sosundan içerisine döküyorum ve daha sonra her tarafı birbirine katlayarak sosun her yerine ulaşmasını sağlıyorum. Ve sonra şu sivri uçtan tutuyorum. Kendime doğru şöyle çekiyorum. Ve iki yanı da üst üste katlıyorum. Katladığım yere şöyle peynirli iç harcımdan koyuyorum ve sarıyorum.
İşte sonuç. Şimdi bir tane de size bu açıdan göstermek istiyorum. Bakın şöyle yufkamızı seriyoruz. Sosundan şöyle döküyorum ve her tarafı yediriyorum. Yedirdikten sonra bakın şu ucundan tutuyorum ve kendime doğru çekiyorum. Yalnız bu böreği yaparken yufkanızın taze olmasına dikkat edin. Sonra şu iki kenarı üst üste katlıyorum ve peynirli iç harcımı şuraya yerleştiriyorum. Daha sonra bakın şöyle katladıktan sonra göstereyim tek elle ve sonuç böyle oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi benim beş tane yufkamla yirmi tane midye böreğim çıktı. Şu şekil size göstereyim. Şimdi kalan sosuma, bakın şu kadar bir sosum kaldı. Bir adet yumurta ekliyorum. Eğer sizin sosunuz hiç kalmadıysa yine bir adet yumurta kırın ve sıvı yağ onu karıştırarak böreklerinizin üstüne sürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böreklerimin son hali de bu. Şimdi önceden ısınmış yüz seksen derece fırına alt üst ayarda böreklerimi atıyorum.
Evet. Ben şimdi midye böreklerimi fırına attım sizlerle birlikte. Daha sonra buzluk böreği yapımına geçiyorum. Şuraya bir su bardağı sıvı yağ koydum içerisi için. Ve tekrardan peynirli, dereotlu bir karışım yaptım. Burada beyaz peynirle biraz lor peynirini karıştırdım bu böreğin içerisine. Yufkalarımı da şöyle üçgen üçgen kestim arkadaşlar. Şimdi birkaç tane size göstereyim. Ben devamını hızlı hızlı yapacağım. Bir tane yufkamı alıyorum. Şöyle içerisine sıvı yağımı sürüyorum. Şimdi bir tane de üzerine kapatıyorum. Buraya da tekrardan sıvı yağımı sürüyorum. Ve içerisine peynirli karışımından şöyle alıyorum. Biraz daha alayım. Ve bunu bu şekil sarıyorum. Bir taneyi daha sizlerle birlikte yapayım. Yufkanın ilk katına sıvı yağ sürüyorum. Ve sonra ikinci bir yufkamı alıyorum. İkinci yufkama da tekrardan sıvı yağ sürüyorum. Ve tekrardan peynirli karışımdan koyuyorum. Ve şu şekil sarıyorum. Böreklerimi almaya geldim. Oo, bakar mısınız? Bunlar biraz daha pişsinler. Şimdi benim sıvı yağım, peynirim yeterli gelmedi. Ben biraz daha ekleme yaptım. Siz de yufkalarınıza göre e, onu ayarlayabilirsiniz.
Evet, şimdi ben böreklerimi almaya geldim. Şöyle alayım. Oo, gerçekten harika gözüküyorlar. Bakın şöyle. Bakar mısınız? Şu sese bakar mısınız? Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Yine bunların da üzerlerine şöyle temiz havlu kapatıyorum. Tepsi de çok sıcak. Şöyle temiz havlu kapattım. Ve bu kadar. Evet, şimdi ben böreklerimi şöyle bir servis tabağına aldım. Şurada iki tane buzluk için saklama kabım var. Şöyle böreklerimi nasıl dizeyim? Şöyle dizsem daha iyi. Biraz büyükler çünkü. Şöyle diziyorum. Ve daha sonra şöyle buzdolabı poşetini ortadan ikiye yırttım. Şöyle bir kat seriyorum. Sonra tekrardan bu şekil koyuyorum. Bunları pişirmeden buzluğumuza koyacağız. Çünkü bu zaten hemen pişir, pişirmek isteseniz bile buzlukta bir iki saat beklemesi gereken bir börek. Ben bunları Ramazan için yaptığım için şöyle. Şimdi buna geçelim. Bunu pişirirken de şimdi içine zaten sadece sıvı yağ koyduk biliyorsunuz sos olarak. Pişirecekseniz eğer pişirirken bir tane maden suyunu bir kabın içerisine boşaltın. İçerisine bir su bardağı kadar da sıvı yağ koyun ve böreklerinizi buzlu şekilde şu şekil o sosun içinde gezdirin ve o şekil pişirin. Bunun özelliği zaten öyle. Şöyle ikisini de şu tarafa koydum. Tamam. Şimdi kapaklarını kapatıyorum. Sıkı bir şekilde. İşte bakın görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu şekil buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi midye böreklerimi kutulamaya başlıyorum. Yine buzluk böreklerini biliyorsunuz su yeşili kaba koymuştuk. Bunları da pembe kaba koyacağım anlayabilmek için. Bakar mısınız?
Yumuşacıklar.
Şöyle göstereyim. Şimdi bunları şu şekil diziyorum kaplarıma. Harika kokuyorlar. Şöyle. Yine bir buzdolabı poşetini ortadan ikiye böldüm. Şöyle koyuyorum yapışmamaları için. Böyle. Bir tane kabıma sekiz tane börek koymuş oldum. Börekler büyük olduğu için yani ben bir tane yiyorum bu börekten. İşte çorbanın yanına, ana yemeğin yanına. Şöyle. Diğer dördünü de bu şekilde koyuyorum. Ve bunun da üstünü bu şekilde kapatıyorum. Şu dört taneyi de kendime ayıracağım. Bugün akşam yemeğinin yanında yemek için. Bize dört tane bugün yeterli. Yine bunları da bu şekilde kapatıyorum. Ve midye böreklerini de buzluğa atmak için hazır. Şimdi böreklerimizi buzluğa, buzluğumuza koyalım. Şöyle tek tek alayım. Şurada görmüş olduğunuz gibi diğerleri var. Bunları da şöyle üstüne sığ-, sığmaz. Bunları da şöyle koyalım. Ve işte bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden de bu kadar. İnşallah beğenip sizler de evlerinizde denersiniz. Videomu izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bu iki tane börek tarifimin de detaylı, e, olarak tarifini açıklamalar kısmına belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.